Efendim piyasa saatinin bu bölümünde kripto piyasalarını konuşacağız Devrim Danyal'la birlikte. Önce bakalım son fiyatlamalar nasıl? Bitcoin'de on bir bin yedi yüz otuz dokuzdayız. Ethereum'da da dört bin beş yüz yedi seviyesini görüyoruz. Orada sıfır on altılık yukarı yönlü bir hareket var. Ve dönelim Devrim Danyal'a soralım. Devrim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Melis Hanım, merhabalar yayın.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, ne dersiniz F E D e, kararı öncesindeki bu fiyatlamalar bize neyi söylüyor? Zaten Bitcoin'de şu anda yatay bir görünüm hakim. Ethereum'da da e, sıfır on altılık yukarı yönlü bir hareket var. O da sınırlı.
En son Jerome Powell'ın yapmış olduğu açıklamalardan sonra özellikle bu fiyatlamanın satın alındığını görüyoruz kripto varlık ekosistemi içerisinde, ama daha önemli olan geçtiğimiz hafta gerçekleşen üfe ve tüfe verilerinin sonuçları ve ardından da özellikle Paris'te yapılan O E C D toplantısında S E C Başkanı Paul Atkins'in ciddi anlamda kripto varlıklara destek olması, Avrupa'daki bu MiCA sürecinde yaşanan gelişmeler, oradaki regülasyon süreçlerinin çok faydalı olduğunu, bunun Amerika Birleşik Devletleri tarafından da örnek alınabileceğini gösterdiği, ona değindiği bir haftayı geçirdik. O yüzden de geçtiğimiz çarşambadan bu yana biraz paralel gibi görünse de yüz yedi binlerden yüz on bir binlere, sonra yüz on üç binlere, şu anda da yüz on altı yüz on yedi binlere kadar tırmanan bir Bitcoin görüyoruz. Hacim bazında baktığımız zaman da sevgili Melis Hanım üç nokta seksen sekiz trilyon dolardan şu anda dört nokta sıfır altı trilyon dolar civarına kadar çıkmış durumdayız. Bu e, artı bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Tabii buradaki en önemli bakılması gereken e, nokta e, Bitcoin'in ve e, Ethereum'un dominansı olarak her seferinde söylüyoruz. Zira e, altcoin'leri baskılayan ve onların bu e, boğa süreci içerisindeki e, en önemli e, geri çekilmesini sağlayan ya da herhangi bir atak yapamamasını sağlayan en önemli metrikler bunlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada e, kırılmaları görmeye başlıyoruz. yüzde altmış beşlerden yüzde elli yedilere e, kadar inen bir Bitcoin dominansı vardı. Bu Bitcoin dominansı yavaş yavaş geriye e, çekildi ve e, oradaki e, bu dominans oranı Ethereum'a doğru kaymıştı. yüzde dokuzlardan yüzde on beşlere kaymıştı. Şimdi Ethereum oranı da yavaş yavaş biraz geriye çekilmeye başlıyor. Ve burada e, altcoin'lere doğru biraz para akmaya başladığını görüyoruz. Özellikle ilk on coin içerisinde e, B N B'nin ve ciddi anlamda Solana'nın artı değerlere ulaştığını görüyoruz. Son bir haftada yedilik, sekizlik, yüzde yedi, yüzde sekizlik bir artışla karşımızda yer alıyor. iki nokta sekiz civarında olan X R P'nin üçü üç doları geçtiğini, üç nokta sıfır üç dolar civarında işlem gördüğünü görüyoruz. Özellikle Solana'da yüz seksen dolarlardan iki yüz kırk yedi dolara kadar çıkmış olan bir piyasa görüyoruz. B N B tarafında da altı yüz dolarlardan dokuz yüz altmış iki dolara kadar gelen bir artı değerle karşımıza çıkıyor. Genel piyasa hacmi şu anda piyasa değeri olarak bu şekilde stabil halde ilerliyor. Tabii bugün saat yirmi birde Jerome Powell'ın iki dudağı arasından çıkacak sözler de son derece önemli olacak. Onu da bekliyor haldeyiz.
Evet, şimdi önemli bir gelişme. İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri arasında kripto para düzenlemelerinde bir işbirliği hazırlığı. E, kripto para denetiminde daha yakın çalışmayı hedefliyor iki ülke. Financial Times'ın haberi bu. E, İngiltere Maliye Bakanı ile Amerikan Maliye Bakanı e, toplantıda, salı günü yaptıkları toplantıda bu konuyu ele aldılar ve de büyük bankaların ve aynı zamanda da Coinbase gibi, e, Ripple gibi e, kripto dünyasının da önemli e, isimlerinin diyelim şirketlerinin temsilcileri de vardı burada. Sektörde uluslararası işbirliği için bir şablon oluşturmaya niyetleniyorlar e, iki ülke. E, ne dersiniz? Nasıl bir e, sonuçlar doğabilir buradan? Şimdi bir de bir hatırlatma yapalım. Daha önce de Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'in üyesi Hester e, Peirce'ın bir açıklaması olmuştu. İki ülkenin kripto şirketlerine belirli faaliyetleri sınırlı bir süre düzenleyici denetim altında yürütme imkanı tanıyacak sınır ötesi bir sandbox önerisinde bulunmuştu e, S E C üyesi dediğimiz gibi. Ne diyelim? E, bu gelişmenin nasıl e, katkıları olabilir e, kripto dünyasına?
Sevgili Melis Hanım, geçtiğimiz e, iki bin yirmi dörtten bugüne kadar hep Trump'ın e, özellikle yönetici seçimlerinde bile kripto varlıklar önemli bir rol oynadı. E, bugün Jerome Powell'a ne kadar baskı yapıyorsa onu rahatlatmak için e, Hazine Bakanı Scott Bessent'ı getirdi. O e, kripto varlıklara çok e, pozitif bakan bir kişi. Özellikle eskiden Gary Gensler'in e, S E C tarafında gerçekleştirmiş olduğu bu e, çıkışların ardından ya da negatif e, sürecin ardından Paul Atkins'i geçiriyor olması başa. Burada da çok büyük bir artı değer kazanmış oldu. Ge-, e, demin belirtmiş olduğunuz gibi Maliye Bakanı tarafında da aynı şekilde. Şu ana kadar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş içerisinde geçirdiğimiz bütün süreçlerde Trump başta olmak üzere Amerikan hükümeti tamamen bu sürece destek verir pozisyondaydı. Şimdi yavaş yavaş da diğer ülkelerle birlikte entegrasyon süreçlerini arttırmaya devam eder hale geliyor. Burada en kritik görülmesi gereken nokta, biliyorsunuz iki tane yasa geçirdi. Bir tanesi Genius Act, diğeri de Clarity Act olmak üzere. Bu iki kurgunun içerisinde bir üçüncüsü daha vardı. O da anti-C B D C yasası. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde e, doların haricinde e, kendi e, stabil kripto paralarını basmak artık mümkün olmayacak. Ama diğer ülkeler, ülkemizde dahil olmak üzere bu kripto varlık ekosistemi içerisinde C B D C adını vermiş olduğumuz bu merkez bankalarının e, kendi dijital paraları üzerinde bu süreçleri devam ettiriyorlar. Bu da özellikle Belki dolara bir B planı çizmek için süreçte bu yasayı çıkartmış olan Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer ülkelerle arasındaki süreçleri de bir şekilde düzenlemesi ve bunları da bir zapturapt altına alması gerekiyor. O süreçte de demin belirtmiş olduğum gibi Paul Atkins'in işte O E C D'de <clears throat> MiCA, MiCA yani Marketing Crypto Assets ismini vermiş oldukları regülasyon sürecindeki bir tarafı Amerika Birleşik Devletleri'ne örnek olarak alabileceklerini belirtmişti. Demin belirtmiş olduğunuz gibi de Maliye Bakanı İngiltere tarafında <clears throat> yapılmış olan o sistematik süreci biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin bu ekonomik taraftaki diğer işbirliklerinin arasında bunların da katılmasını e, öngörür hale gelmeye başladı. Burada e, süreçte artı değer ne varsa <clears throat> e, kripto varlıklar için Trump ve yönetimi de bunun üzerinde ciddi anlamda bir e, yol haritası çizmeye ve önümüzdeki belki iki bin yirmi beş artık son çeyreğine girmeye başlıyoruz ama iki bin yirmi altıda da bunun güçlenerek devam edebilmesi için <clears throat> diğer ülkelerle ortaklık kurması gerektiğini de <clears throat> özür dilerim, hemfikir olarak e, genel e, yol haritasına eklemiş durumda görünüyor.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Devrim Danyal. Size de kolaylıklar diliyoruz şimdiden. Görüşmek üzere. Ve efendim burada noktalıyoruz piyasa saatini. Biz birazdan yine karşınızda olacağız. Ee, ve e, orada da Tarladan Sofraya programında tarım sektörüne ilişkin gelişmeleri değerlendireceğiz. Kısa bir ara.